Merhaba arkadaşlar. Bim 19 Mayıs 2023 kataloğu. 4-5 kişilik büyük otomatik çadır 699 lira. 2 kişilik otomatik çadır 499 lira. Şişme yastık 29 lira. Uyku tulumu 329 lira. Intex Quenn şişme yatak 599 lira. Şişme yatak 399 lira. Çanta formlu piknik matı 129 lira. Cibinlikli hamak 349 lira. Hamak 199 lira. Çadır ipi 1 cm 59 lira. Çadır ipi 0,40 cm 39 lira. Karabinalı gergi lastiği 59 lira. Sensörlü ve çift ışıklı kafa lambası 139 lira. Solar ısınan katlanır su deposu 99 lira. Çadır kazığı 6'lı 49 lira. Çamaşır askı ipi 12 ile 59 lira. Mounty 26 jant ön amortisörlü dağ bisikleti 1999 lira. Stanley kahve demleme aparatı 319 lira. Fanlı çadır lambası 299 lira. El feneri 99 lira. Kafa lambası 129 lira. Polosmart FS 57 Bluetooth U hoparlör 139 lira. Büyük kamp baltası 299 lira. Kamp baltası 159 lira. Kolombiya kamp bıçağı 219 lira. Çok amaçlı el aleti 219 lira. Ahşap kase 99 lira. Karabinalı çift cidarlı paslanmaz çelik bardak 89 lira. Kamp ışığı 69 lira. Karabina seti 5'li 59 lira. Stanley Outdoor Termos 1.3 litre 749 lira. Stanley Outdoor Termos 1 litre 649 lira. Stanley Outdoor Termos 0,47 litre 519 lira. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları Hikaye Kitabı çeşitleri 21 lira. SM erkek çapraz terlik 149 lira. Erkek bez ayakkabı 99 lira. Kadın taşlı bez ayakkabı 89 lira. Çocuk taşlı bez ayakkabı 85 lira. Kilim 80 x 150 santim 89 lira. Mikrofiber yastık 59 lira. Piknik örtüsü 23,50. Yastık kılıfı tekli 18,50. Kadın ve erkek tişört 69 lira. Kadın basic tight 79 lira. Kadın ve erkek eşofman 6,79 lira. Demlematik 12,50. Çamaşır yıkama filesi 14,50. Noki ambalaj lastiği 10,50.
Oyuncak arabalar 12 lira. Yükselen zeka çarpma öğreten oyuncak 159 lira. Eğlenceli penguenler oyuncağı 189 lira. Sevimli hayvanlar balon seti 17,50. Lisanslı çerçeve puzzle 24 parça 19,50. Eğitici buzdolabı magnetleri 22,50. Red Bull Kick Scooter A6 Pro 12.999 lira. LG 55 Ultra HD 4K LED Smart TV 12.499 lira. Philips 2990 buharlı ütü 899 lira. Dietsu vantilatör 379 lira. Polosmart PSSW 10 akıllı bileklik 139 lira. Polosmart kulaklık 189 lira. Polosmart PSM 100 anahtarlık şarj kablosu 59 lira. Mimilos katlanır ayaklı masa 50 x 70 cm 259 lira. Plastik salıncak 199 lira. Piccolo Monde oyun çadırı 149 lira. Iron su püskürtücü 2 litre 75 lira. Polywork Manolya saksı 15 litre 69 lira. Polywork Manolya saksı 5 litre 29,50. 6T6. Manolya balkon saksısı 4,5 litre 29,50. Polywork askılı akasya saksı 3,5 litre 34,50. Manolya saksı 2 litre 14,50. Polywork Manolya mini kaktüs saksısı 3 lira. Askılı akasya saksı 1,5 litre 22,50. Polywork tabak kaktüs saksısı 9,50. Polywork 3 bölmeli kaktüs saksısı 10,50. Chef's karnıyarık tenceresi 179 lira. Chef's tava 89 lira. Bonera ocaküstü tost tavası 179 lira. Bonera emaye kupa 55 lira. Paşabahçe Live Beautiful Generation kase 42,50. Sufle kabı, kase 19,50. Lav demet optikli çay bardağı 6 l 55 lira. Lav servis tabağı 12,50. Lav ayaklı tatlı kasesi 16,50. Emaye közmatik 39,50. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 5 litre 19,50. Kuklav metal saplı servis maşası 44,50. Temizlik seti 85 lira. Toprak güveç tencere 47,50. Ahşap havan 39,50. İçli köfte aparatı, mantı kalıbı 39,50. Elma şekilli çerezlik 4 lira. Süzgeç 17 cm 29,50. Süzgeç çeşitleri 19,50. Kapaklı mega kase 8,5 litre 55 lira. Çok amaçlı organizer sepet 3 litre 14,50.
Yuvarlak saklama kabı 15 lira. Mutfak ve banyo ürünleri 9,50. Hobi Life mutfak ürünleri 22,50. Mutfak ve banyo gereçleri 9,50. Yuvarlak saklama kabı 16 lira.